Mark Zuckerberg'in Metaverse vizyonu, dijital dünyaların internetin evrimi olarak yeniden şekillendiği bir gelecek öngörüsüdür. Bu vizyon, Meta, eski adıyla Facebook, şirketi tarafından geliştirilen bir sanal dünya ekosistemine dayanır. Zuckerberg, Metaverse'ü insanların birbirleriyle daha derin, daha sürükleyici ve gerçek zamanlı etkileşimde bulunabilecekleri, artırılmış gerçeklik, A R ve sanal gerçeklik, V R teknolojileriyle desteklenen bir dijital dünya olarak tanımlıyor. Zuckerberg'in Metaverse anlayışında bu sanal ortamlar sadece eğlence veya oyun amaçlı olmayacak, aynı zamanda iş, eğitim, sosyal etkileşim ve ticaret gibi günlük yaşamın tüm yönlerini kapsayacak. İnsanlar sanal avatarları aracılığıyla farklı dünyalarda dolaşabilecek, toplantılara katılabilecek, alışveriş yapabilecek, sanat galerilerini ziyaret edebilecek veya arkadaşlarıyla vakit geçirebilecekler. Bu evrende coğrafi sınırlar ortadan kalkacak ve insanlar fiziksel dünyadaki sınırlamalar olmaksızın bir araya gelebilecekler. Zuckerberg'e göre Metaverse, mobil internetin geleceği olarak görülüyor. Metaverse'de kullanıcılar sadece bir ekrana bakmak yerine dijital içeriğin içinde yer alacaklar. Bu, artırılmış ve sanal gerçeklik cihazlarının yaygınlaşmasıyla mümkün hale gelecek. Meta'nın iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirdiği isim değişikliği, şirketin bu vizyona ne kadar bağlı olduğunu gösteriyor. Zuckerberg, bu dönüşümün yıllar sürebileceğini ve ciddi yatırımlar gerektireceğini kabul ediyor. Ancak Metaverse'ün gelecekte milyarlarca insanın etkileşimde bulunduğu bir platform olacağına inanıyor. Metaverse'ün temel yapı taşları arasında dijital ekonominin gelişmesi, kullanıcıların dijital dünyalar arasında geçiş yapabilmesi ve dijital varlıkların, örneğin N F T'ler, kullanımı yer alıyor. Zuckerberg, ayrıca bu yeni dijital dünyanın açık ve birlikte çalışabilir olmasının, yani farklı platformlar ve cihazlar arasında uyumlu çalışmasının kritik önem taşıdığını vurguluyor. Ancak bu vizyonun hayata geçirilmesi, gizlilik, güvenlik, içerik denetimi ve dijital bağımlılık gibi önemli zorluklarla karşı karşıya. Zuckerberg, bu sorunları çözmek için zaman ve kaynak gerektiğini kabul ediyor ve Meta'nın bu alanda lider bir rol oynamaya kararlı olduğunu belirtiyor. Zuckerberg'in Metaverse vizyonu, gelecekte insanların sanal ve fiziksel dünyalar arasında çok daha sorunsuz geçişler yapabileceği, dijital ekonominin büyüyeceği ve küresel etkileşimlerin artacağı bir dünya yaratmayı hedefliyor.